Merhaba arkadaşlar. Motorlu testereyi daha önce ben vermiştim. Dün starter değiştirdim. Bugün bugün odunlar kesmiş. Bir süre sonra çalışmaz olmuş. Şimdi bunun arızasını bulacağız. Ama nasıl bulunur? Mesela siz kullanıyorsunuz. Bunda öncelik yapılması gerekenleri sıralayacağım. Şimdi önce motor çalıştırayım. Bakalım durumu nedir? Motor çalışmıyor. Dün denediğimizde gaz yiyordu. Gayet güzeldi. Demek ki kullanıcı bunu karıştırdı. Yani sorduğumuzda kendi de bayağı uğraştım dedi. Çalıştıramadım dedi. Şimdi başlayalım önce. Motorun tırbanında ilk bakılması gerekenler, basit kurallar, hava filtreyi ve benzin filtreyi kontrol edeceksiniz. Hava filtre plastik tipten bunu benzinle yıkayabilirsiniz. Ardından benzin filtreyi kontrol edeceğiz. Benzin filtreyi çıkarttıktan sonra çekerek kontrol edebilirsiniz. Bakın asıl arıza bu. Bunu siz kontrol edip değiştirebilirsiniz. Bu sebeple muhtemelen gaz ayarı oynadı, buji oynadı. Biz bunu sırasıyla düzenleyeceğiz şimdi. Bunu değiştiriyoruz. Yeni bir, bir benzin filtresi takıyoruz. Motoru yine deneyelim. Şimdi de üçüncü kontrolümüz buji olacak. Bakın bir benzin filtre için bujinin ayarını görüyorsunuz. Ucu içerideki parçayı değiyor. Eğer değerse ateşleme yapmaz. Bunu şimdi açalım. Yaklaştır.
Görüyorsunuz açıklığı görünüyor mu? Bu kadar açsanız yeterli. Şimdi bujiyi takalım. Sahibi üçüncü olarak bunu karıştırmış. Ee, birinci, ikinci neyi karıştırmıştı? Onda bir he, benzin filtreyi bakmamış, benzin filtreyi, hava filtreyi kontrol etmemiş. Ama arıza arıza benzin filtreymiş. Bujiyi bozmuş sırasıyla, ardından cıvataları da sökmüş belli ki gaz ayarında oynamıştır. Şimdi tekrar deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi bujinin arasındaki ateşleme noktasını arasını açtık, düzgün ateşlemeye başladı. Şimdi gaz yiyor. Biz yine de gaz yapacağız. Şimdi tekrardan gaz ayarlarına bakacağım. Ardından ne kadar gaz ayarının sayısını size söyleyeceğim. H vidasını tamamen kapatıyorum. doksan derece iki tur açı, iki tur açılmış. Tekrar doksan derece iki buçuk tur açacağım. Çünkü gaza ilk basıncı boğulma yapıyordu. Ben de iki tur iki buçuk tura çıkarttım. Şimdi de benzin ayarını azıcık kısayım. Bunun sebebi ise aşırı duman yapmasıydı. Tekrar deneyelim. Şimdi benzin ayarını kaç tur diye sayacağım. L vidası üç tur doksan derece. H vidası ise iki buçuk tur.
Gördüğünüz gibi basit bir işlem için işte gördüğünüz bujinin ucunu eğmiş, ayarlarını oynamış, hava filtreyi ise temizlememiş. Ondan sonra motor çalışmıyor diyorlar. Ondan sonra suçlu ben oluyorum. Amcama da verdim aynısını. altı yıldır kullanıyor. Bir benzin filtresi bir de zincir değişti. Başka bir şey yok. Ama bu da bildiğin kasap çıktı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.